Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel iki renkli bir model çalışacağız. Bunun için bir de üç buçuk numara bir tığa ihtiyacım olacak. Şöyle iplerim orta kalınlıkta diyebileceğim ipler. Marka fark etmez. Bebe yünü diye alıyorum arkadaşlar. O zaman zaten size tuhafiyeciniz verecektir. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Modelime zincirimi çekerek başlıyorum arkadaşlar. Nasıl yapacaksanız o dilediğiniz uzunlukta zincirinizi çekin. En son parmağımı bıraktığım yerden bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tepeye bir aldım, geri geldim. Parmağımı bıraktığım yere battım. İkili trabzan yaptım. Şöyle bir kutucuk oluşturdum. iki zincir çektim. Tepeye bir aldım. bir, iki, üçüncü zincirimi atladım. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirimi atladım. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim. İkinciye atladım. İkili trabzan yaptım. Bu şekilde bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. iki zincir, ikili trabzan, kutucuk yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sona kadar geldim. Yine iki zincirimi çektikten sonra üçüncüye batıyorum. Şöyle bir alt zemin oluşturdum. Şimdi bunun uzunluğunca <clears throat> başka bir renkten <clears throat> pardon zincir çekiyorum. Bunun uzunluğunca zincir çekiyoruz. Şimdi bu zincirimizin <clears throat> ilmek kısmı bu tarafta olacak. İkisi de bu tarafta olacak. Şuradan zincirimi bu şekilde bir alt bir üst yaparak bunun içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir alt bir üst yaparak geçirelim. Şimdi bunu uca kadar geçirdim arkadaşlar. Şöyle turuncuyu bırakıyoruz, beyazı alıyoruz. Şöyle çeviriyorum elimde beyaz ipimi.
Bu yaklaşık bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir kalacak bu tarafta. Tepeye bir alıyorum. Hemen şöyle şuradaki birinci zincirimden geçirip bunu ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çektim. bir, iki zincir atladım. Üçüncüye battım. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki zincir atladım. Üçüncüye battım. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, üçüncüye battım. İkili trabzan yaptım. iki zincir çektim. bir, iki, bir, iki, üçüncüye batarak ikili trabzan yapıyorum. Burası da arka yüzü. Bu şekilde kutucuklarımı yapa yapa sıra başına kadar geliyorum arkadaşlar. bir, iki, üçüncüye şuraya batacağız. bir, iki şuraya batacağız. bir, iki buraya batacağız. Bu şekilde sona kadar gelelim. Arkadaşlar bakın sona kadar geldim bu şekilde. Tekrar iki zincirim var. En sonuncuyu şu ilmeğimin içerisinden batıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve burayı bu şekilde bıraktım. Şimdi geldim tekrar turuncu ipimin olduğu yere. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Arkasını çeviriyorum. Tepeye bir alıyorum. Bakın hemen arkasındaki trabzan tepesine battım. iki iki çıkardım. iki zincir çektim. Tepeye bir aldım. Bakın buradaki trabzanı şu öne denk geliyor.
Ön taraftan şöyle ikili trabzanla çıkardım. İki zincir çektim, tepeye bir aldım. Bütün kutucuk tepelerine batıyorum hiç atlamadan. Bir ön bir arka yapıyorum. İki zincir, iki zincir çektim tekrar. Arkaya döndüm. Bir önden bir arkadan. Bu şekilde trabzanlarımızı alıyoruz. İki zincir. Bu sefer ön taraftan. Ay arka taraftan. Bakın model oluşmaya başladı bile. Şöyle. Bu şekilde bir ön bir arka hiçbir kutucuk tep, trabzan tepesi atlamadan modeli sıra başına kadar getiriyoruz. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. Şu sonuncu kutucuğumdan şöyle ilmek çıkardım ve artık bu sırayı da bitirmiş oldum. Şöyle bir zincir çekip öyle bırakacağım. Arkayı çevirdim ve beyaz zincirimi aldım. Beyaz ipimi aldım, pardon. Şimdi burada kaç zincir çekmişsek ilk başta daha önce onun boyunca zincir çekiyoruz. Bunun boyunca zincirimizi çekip gelelim. Şimdi bunun boyunca zincirimizi çektik. Arkayı çeviriyoruz. Geldik. Fazla da olabilir. O önemli değil. Sökebilirsiniz. noksan da olabilir. Ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle hemen bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. Şu zincirimi ön tarafa attım. Tepeye bir aldım. Hemen buraya bir kutucuk yaptım. Bakın zincirim içeride kaldı.
Şimdi zincirimi ön tarafa alıyorum. İki zincir çektim. Tepeye bir aldım. Yine aynı kutucuğa ekledim. Zincirimi arkaya atıyorum. İki zincir çektim. Bakın bu zincir içeride kalıyor, gördüğünüz gibi. İçinde kalıyor. İki zincir çektim. Şimdi bu tarafa iki zincir arka tarafa, iki zincir ön tarafa. Bu şekilde bir ön bir arka yaparak yine burayı tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde geldim sona kadar. Son olarak yine zincirimi öne alıyorum. İki zincir çektim. Ve bakın bunu şöyle zincirimizi elimizle düzeltiyoruz. Çok çekmeden şöyle ayarlıyoruz. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş tane yine köşede zincirim oluyor. Tepeye bir aldım hemen. Şöyle battım. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincire battım. İkili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Üçüncü zincire battım. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üçüncü zincirime battım. İkili trabzan yaptım. Bakın şu sıraya geri gelmiş olduk aslında. Sıra tekrarındayız.
Bu şekilde yine modelimizi sıra başına kadar getiriyoruz. Evet, bakın buraya kadar geldim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım. Şimdi tekrar geldik geri. Bir zincirim var. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum hemen. Tepeye bir aldım. Hemen birinciyi arkaya batıyorum. iki zincir çektim. Hemen bunu da ön tarafa batıyoruz. Şöyle iki zincirim var. Bakın bütün kutucuk tepelerine yine batarak modelimi devam ettiriyorum. Bu şekilde. Zaten model aynı tekrara düşüyor. Ben biraz büyütüp geleyim. Evet arkadaşlar, ben modeli anlatacak uzunluğa getirdim. Anlayabileceğiniz. Böyle kutu kutu çok güzel bir model oluyor. Bakın arkası da bu şekilde. İki taraflı bile kullanılabilir. Arkası böyle, ön tarafı böyle. Harika bir model elde ettik. Şöyle kutu kutu her yerde kullanabileceğiniz şahane bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın şöyle sadece zincir çekerek yaptığım harika bir model oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.